Merhaba arkadaşlar, hepiniz Para Kazan X kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bugünkü tanıtım sistem dostlar yatırımlı bir sistem. Sistem uzun zamandan beri devam ediyor ve yaklaşık ödemelerini de anlık bir şekilde yapmaya devam ettiğini görebiliriz. Tabii ki bu tür sistemle yatırım yapıp yapmamak sizlere kalmıştır dostlar. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Dediğim gibi gerisi sizlere kalmıştır. Benim amacım sadece bu tür sistemleri sizlere tanıtmak. Burada ana paramızı on beş gün içinde amorti edebiliyoruz. Yani on beş gün sonunda rahat bir şekilde paramızı geri çekebiliriz. Sistem hakkında şöyle bir ufak bir sistem kendi hakkında bilgilendirme yapmış. Nasıl para kazandığını, neler yaptığı hakkında bilgilenmiş dostlar. Bu kısmına en son geleceğim. Şurada hemen katıl kısmı basın dostlar. Önce şöyle üye ol kısmı geliyor dostlar. Burada üye olduktan sonra herkese otuz T L değerinde bir bonus kampanyası verdiğinde burada da bizlere göstermiş oluyor. İlk önce dostlar burada cep telefon numaramızı giriyoruz. Burada şifremizi belirliyoruz dostlar. Ondan sonra doğrulama kodu istiyoruz. Özellikle cep telefonu numaramızı doğru vermemiz gerekiyor ki dostlar bize gelen kodu rahat bir şekilde burada girelim. Tabii ki referans kısmı var dostlar. Biliyorsunuz buradaki referans kodu olmadan hiçbir şekilde sisteme üye olamazsınız. Çünkü bu tür sistemler referans kodu çalışıyor. Bunu hepimiz artık çözüp öğrenmiş olduk dostlar. Onun için referans kodu bizim için çok önemlidir. Ondan sonra kayıt ol kısmı basın sonra bize hemen bir ana panel alacaktır. Peki ana panelde neler vardır? Onun için ben tek tek sizlere göstereceğim. Evet dostlar, sisteme giriş yaptık. Şu anda bakiyem otuz beş liralık bir bakiyem biriktiğinde burada görebiliriz. Şu an ben burada bakiyemi çekip sizlere tek tek göstereyim dostlar. Hemen şu yukarıda dostlar, burada sistem kendi hakkında ufak bir bilgilendirme yapmış. Hakkımızda kısmına gerek dostlar demişim ana panele geldiğiniz gibi. Burada sistem hakkında tüm bilgiyi tek tek görebilirsiniz. Sistem kursu kimdir, nasıl para kazanır, neler yapılır tek tek burada görebiliyoruz. Bizim için önemli kısma geçiyorum dostlar. Bu tür kısımlar bizim önemli dostlar. Bizim için bu paketler önemli dostlar. Bakın şu andaki buradaki paket tükenmiş durumda. Burada dokuz yüz elli T L yatırdığımız zaman dostlar bize aylık gelirse bin dört yüz yirmi beş T L veriyor. Yani günlük gelirimiz kırk yedi nokta elli T L olacak dostlar. Tabi bu paket geldiği gibi bitti şu anda. Gerçekten e, üzücü bir paket oldu. Önümüze gelecek olan paket dostlar, şu paketin gelmesini bekliyoruz. iki bin dört yüz paket gelecektir. Biz buraya iki bin dört yüz T L yatırdığımız zaman dostlar aylık gelirimiz dört bin üç yüz yirmi T L olacaktır. Ve günlük kazancımız bin dört yüz, şey, yüz kırk dört T L olacaktır. Kusura bakmayın, bin dört yüz'e de aklıma girmişse artık. Dediğim gibi ben şu an iki paket almıştım dostlar. beş yüz doksan ile iki yüz dört T L bir paket aldım ben dostlar. Burada kanım dostlar birisinde yirmi dokuz nokta elli geliyor dostlar. Diğer paketimde ise on nokta otuz beş geliyor dostlar. Benim almış olduğum iki paket şunu görebiliyorsunuz. Bakın otuz gün içinde rahat bir şekilde burada paramı birebir katlamış olacağım yani. Bunu da size söylemekte fayda var. Bakın satın alma miktarı bir adet, kişi başına bir adet almış durumdayım ben şu an dostlar. Yani on beş gün sonunda ben burada paramı amorti edip karımla birlikte istersem devam edebilirim. İstersem çıkışımı sağlayabilirim dostlar. Hemen ana sayfaya gelin dostlar, bakın.
Ana sayfa şu anda seksen dört T L'lik bir birikimim var. Ben bu paramı istediğim gibi çekebilirim. Burada minimum çekim yetmiş lira dostlar. Ödül kuralına gelin dostlar. Şuradaki bonus kısmı ise dostlar her gün saat yedide Telegram kanallarında bizlere kodlar veriyor dostlar. Buraya kodlara tek tek girdiğimiz zaman kodlarda bizlere rahat bir şekilde ödül verdiklerini söylüyor yani. Buradaki ödüller de gerçekten güzel bir yani güzel bir kazanç sağlayabiliyoruz. Onu ben size söylememde fayda var. Yani ödül kodumuzu buraya yapıştırıp burada al dememiz yeterli olacaktır. Ondan sonra kodumuz anlık bir şekilde buraya bakiyemiz yansır dostlar. Ondan sonra dostlar burada davet kısmı var. Arkadaşlarınızı davet ederek dostlar burada hemen katlamaları görebilirsiniz. Örnek veriyorum. Burada takım kurdunuz. Takımımız burada on bin T L yatırımda beş yüz T L bonus veriyor zaten. elli bin T L iki bin beş yüz T L veriyor. Kademe kademe gitti dostlar. Buradaki tüm hepsi bayağı bir rahatlıkla gidecektir. Burada müşteri hizmetlerine hizmetlerine basın dostlar. Hemen bizi Telegram sayfasına dostlar. Burada Telegram sayfasında rahat bir şekilde aklına takılan tüm soruları müşteri temsilcisine sorabilirsiniz. Bunlar bize bu konuda bayağı da bir yardımcı olacaktır dostlar. Hemen şuradan sonra hemen giriş çıkıyoruz dostlar. Şu davetten sonra dostlar burada uygulama var. Burada isterseniz uygulama bir şey telefonunuza indirerek de uygulamadan da devam edebilirsiniz. Burada mesaj kısmı var dostlar. Bunun hepsini geçiyorum ben. Burada komisyon kısmı var. Demiştim komisyon kısmı az önce size bahsettiğim kısım zaman dostlar. Burada ne kadar çok grup kurarsanız o kadar çok kazancınız ve geliriniz elde edecektir. Yani yüzde üç, yüzde iki, yüzde bir şeklinde tek tek devam ediyor. Gelir kısmına gelen dostlar, bakın bizim için gelir kısmı çok önemli dostlar. Bakın dediğim gibi toplam bakiyem sekiz yüz yirmi tek bir bakiye yatırım ben dostlar. Toplam günlük kazancım ise elli dört nokta seksen beş kuruş kazanıyorum ben. Yani ben burada biriken tüm üyelerimi tek tuşla, yani burada alma kısmına basan dostlar, yani buradaki tüm birikimleri tek tek aldım ve hemen anlık bir şekilde bakiyeme yansıyacaktım dostlar. Ne demiştik? Üye olduğumuz zaman bize verilen bonusu ise burada rahat bir şekilde çekimini sağlayabiliyoruz. Yani bize verilen bonus paketimiz buydu dostlar. Sizlere söylemekte fayda var. Benim almış olduğum bonus paketi dostlar şu yukarıdaki iki bonus paketi dostlar. Bunlar gerçekten güzel bir şekilde elde ediliyoruz. Hemen ana panele geliyoruz dostlar. Bakın burada birikim hemen sıfır oldu dostlar. Hemen şuradaki bakiyem gene bakın yüz yirmi T L'lik bir bakiyem oldu dostlar. Burada çekilme kısmına dostlar, çekilme kısmına geliyoruz. Burada minimum altmış ile bin T L arasında çekim yapabiliriz. Ve burada pazartesi gününe kadar yani yedi yirmi dört çalışıyor dostlar. yirmi dört saat içinde paramızı iade edeceğini söylüyor dostlar. Buradaki çekilme ise bankaya yapılıyor dostlar. Burada adımızı, e-posta adresimizi, banka I B A N numaramızı ve bankamızı seçerek dostlar burada hemen çekil kısmına bastıktan sonra bizlere en fazla iki saat içinde ve yirmi dört saat içinde dostlar bizlere ödeme yaptıklarını söylüyor sistem. Bu şekilde devam ediyor. Eğer buraya para yatırmak istiyorsanız dostlar hemen şarj et kısmına basıyoruz dostlar. Burada şarj et kısmına gelin dostlar. Burada hangi paketi ne kadar atacaksınız onu siz düşünmeniz gerekiyor dostlar. Örnek veriyorum ben buraya iki yüz kırk T L ve beş yüz T L yatırım dostlar. Burada beş yüz T L silip şarj et kısmına bastıktan sonra rahat bir şekilde bakiyem hesabıma yansıyacaktır ve orada kısma gidecektir. Diğer bir şekilde şöyle yapabiliriz dostlar. Örnek veriyorum ben. Ben buraya geldim. Hangi paketlerim dostlar? Örnek veriyorum. Ben şuraya paketi almak istiyorum dostlar. Burada paketi tabi bir tane tek alabiliyorum ben. Örnek vereyim. Şöyle bir e, paket alacağım. Yani burada paket almak istediğiniz paket dediğim gibi burada satın al kısmına bastan sonra bizlerden I B A N isteyecektir. I B A N'a tek tek yatırmamız gerekiyor. Ben burada tüm paketleri aldım. Şu an ikinci kez paket alamıyorum dostlar. Örnek veriyorum, bu paketi almak için dostlar satın al kısmına basıyoruz. Burada bir yapı satın al dediğim zaman dostlar bizlere hemen karşı tarafın Türkiye Bankası'na kurulmuş I B A N bankası kullanıcı adı geliyor. Yatırım yaptıktan sonra dostlar hemen bu kısmı gelip alt kısma basmamız yeterli olacaktır. Sistem hakkında anlatacağım bu kadar dostlar. Tabii ki bu sistemler riskli sistemlerdir. Yatırım yapıp yapmamak sizlere kalmıştır dostlar. Hiçbir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Benim amacım sadece bu sistemi sizlere tanıtmak. Şimdiden herkese bol kazançlar.